Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. yirmi bir sorudan oluşan A Y T denemelerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi gelin birinci soruya başlayalım. Bakalım kimler fulleyecek, yorumlara yazın arkadaşlar. Çivi yazısını bularak tarihi çağların başlamasını sağlayan uygarlık hangisidir? Çivi yazısını bulmuşlar ve t-, dolayısıyla tarihi çağların başlamasına katkı sağlamışlar arkadaşlar. Aradığımız cevap nedir? Sümerler, Frigler, İyonyalılar, Fenikeliler ve Asurlar. Çivi yazısını kim bulmuştu? Sümerler bulmuştu arkadaşlar ve böylece tarihi çağlar başlamıştı. Tarihte bilinen ilk anayasa Hammurabi hangi uygarlık döneminde hazırlanmıştı? Tarihte bilinen ilk anayasa Hammurabi kanunları değil mi arkadaşlar? Hangi uygarlık döneminde hazırlanıyordu? Urartular, Babiller, Asurlular, Akatlar ve Elamlar. Nedir cevabımız? Hammurabi kanunları kime aitti? Babiller döneminde hazırlanmıştı. Üçüncü sorumuz geldi. Hızlıca devam edelim. Aşağıdaki gelişmelerin hangisinde Göktürklerin etkisi yoktur? Hangisinde Göktürk Devleti'nin etkisi yoktur? Bakalım. Milli alfabenin ortaya çıkışı, Akhunların yıkılması, Çin Seddi'nin yapılması, Ergenekon ve Bozkurt destanları, Orta Asya'daki Avar hakimiyetine son verilmesi. Nedir arkadaşlar cevabımız? Milli alfabenin ortaya çıkışında Göktürklerin etkisi var mıdır? Orhun alf-, alfabesi. Akhunların yıkılmasında Göktürklerin etkisi vardır. Ergenekon ve Bozkurt destanları kime aitti? Göktürklere aitti. Orta Asya'daki Avar hakimiyetine de Göktürkler son vermişti. Ama Çin Seddi arkadaşlar Büyük Hun Devleti döneminde, yani Asya Hun Devleti döneminde hükümdar olarak da Teoman döneminde Hun akınlara karşı Hun akınlarına karşı Çinliler tarafından yapılmıştı Çin Seddi. Devam edelim dördüncü soruyla. Müslümanların Bizans ile yaptıkları ilk savaş hangisidir? Müslümanların Bizans ile yaptıkları ilk savaş hangisiydi? Bedir, Uhud, Hendek, Mute, Huneyn savaşları hangisiydi arkadaşlar? Müslümanların Bizans ile yaptıkları ilk savaş Mute Savaşı'ydı değil mi? Bu savaşa Peygamberimiz katılmış mıydı? Katılmamıştı arkadaşlar. Hazreti Muhammed Mute Savaşı'na katılmamıştı. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır bakalım. Babür Devleti Taç Mahal. Taç Mahal Babür Devleti zamanında yapıldı değil mi? Anıt mezardı. Karahanlılar Orta Asya'daki ilk Türk İslam Devleti. Doğru mudur? Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam Devleti Karahanlılardı. Tolunoğulları Mısır'da kurulan ilk Türk Devleti'dir. Doğru mudur? Doğrudur. Eyyubiler Kudüs'ün geri alınması. Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü geri almıştı değil mi? Hıttin Savaşı'nda bin yüz seksen yedi. Bu da gitti. Memlükler Hindistan'da İslamiyet'in yayılması. Hindistan'da Müslüm İslamiyet Memlükler zamanında mı yayılmıştı? Hayır arkadaşlar, Hindistan'ın Hindistan'da İslamiyet'in yayılmasını sağlayan Türk devleti Gazneliler'de. Gazneli Mahmut Hindistan'a on yedi sefer düzenlemişti.
bin altı yüz on sekiz bin altı yüz kırk sekiz otuz yıl savaşlarından yenik çıkan ve parçalanan devlet aşağıdakilerden hangisidir? otuz yıl savaşlarından yenik çıkmış ve parçalanmış. Hangisi arkadaşlar? İspanya, Roma, Cermen, Fransa, İsveç ve Danimarka. Hangisiydi arkadaşlar? otuz yıl savaşlarından yenik çıkan ve parçalanan devlet Roma Cermen'dir arkadaşlar. Roma Cermen İmparatorluğu. Bu otuz yıl savaşlarından sonra bir antlaşma imzalanmıştı. Neydi o? bin altı yüz kırk sekiz yılında Westfalya Antlaşması imzalanmıştı. Devam ediyoruz. yedinci soru bakalım neymiş? Kuruluş dönemine ait bir kronoloji sorusu arkadaşlar. Kuruluş döneminde gerçekleşen yukarıdaki savaşların kronolojik sıralaması hangisinde doğru verilmiştir? Bakalım savaşlara. Savaşların tarihinden ziyade arkadaşlar pe-, e, padişahlardan yola çıkalım. Bakalım. Ankara Savaşı hangi padişah döneminde? Yıldırım değil mi? Yıldırım Bayezid döneminde bin dört yüz iki. Sırp Sındığı Savaşı neydi? Bizans'la yapılan ilk savaşta hangi padişah döneminde? birinci Murat dönemi. Niğbolu Savaşı yine Haçlılarla yapılmıştı. Yıldırım döneminde iki tane Yıldırım Bayezid oldu. Varna Savaşı, Varna Savaşı da ikinci Murat döneminde arkadaşlar. Şimdi birinci savaşımız ne? Sırp Sındığı Savaşı birinci Murat döneminde. Ankara Savaşı, Niğbolu Savaşı ve Varna Savaşı. En son Varna olacak. Birincisi Sırp Sındığı, en son Varna. Ankara Savaşı mı daha önce, Niğbolu Savaşı mı? Ankara Savaşı bin dört yüz iki Timur'la yapılmıştı. Niğbolu Savaşı da bin üç yüz doksan altı yılında yapılmıştı. Dolayısıyla Ankara Niğbolu'dan daha önce olacak. Sırp Sındığı, Ankara, Niğbolu ve Varna olacak cevabımız iki, bir, üç ve dört. iki, bir, iki, bir, üç ve dört. Nerede arkadaşlar, görebildiniz mi? iki, bir, üç ve dört. Neyse. Yanlış mı yazdım acaba ya? Neyse şöyle yazayım. iki önce, sonra bir, sonra üç ve dört olacak. Devam edelim. Hangi anlaşma ile Avusturya Arşidükü yani Avusturya Kralı Osmanlı Padişahı'na denk sayılmıştır? Hangi anlaşmayla Avusturya Arşidükü Osmanlı Padişahı'na denk sayılıyor? Hangi anlaşmada, şöyle sorayım. Hangi anlaşmayla Avusturya Arşidükü Osmanlı Sadrazamına denk sayılmıştı? Hangisindeydi? İstanbul yani bin beş yüz otuz üçteki İbrahim Paşa Anlaşması'yla böyle bir şey olmuştu. Peki bu yeniden nerede eşitlendi? Hangi anlaşmayla eşitlendi? Nedir cevabımız arkadaşlar? Avusturya Arşidükü yeniden Osmanlı Padişahı'na bin altı yüz altı yılındaki Zitvatorok Anlaşması'yla denk sayılmıştır.
Bakalım dokuzuncu soru ne? dokuzuncu sorumuz geldi. Aşağıdakilerden hangisi Kanuni Sultan Süleyman dönemi gelişmelerinden değildir? Kanuni Sultan Süleyman dönemi gelişmelerinden değildir. Fransa'ya kapitülasyonlar verilmesi doğru mudur? Kanuni zamanında verilmişti. Karadeniz'in Türk Gölü haline gelmesi, Rodos'un fethi, Hint deniz seferleri, İstanbul Anlaşması. İstanbul Anlaşması'nın diğer adı neydi? Az önce söyledik. İsta, e, İbrahim Paşa Anlaşması. Rodos kanun döneminde fethedildi. Hint deniz seferleri yine kanun zamanında yapıldı. İstanbul İbrahim Paşa Anlaşması da kanun dönemi. Ama Karadeniz ne zaman Türk Gölü haline gelmişti? Kırım'ın alınmasıyla Fatih Sultan Mehmet döneminde Türk Gölü haline gelmişti. Cevabımız B şıkkı. Kanuni döneminde Türk Gölü haline gelen yer neresiydi? Akdeniz değil mi? Ak- Karadeniz Fatih döneminde, Akdeniz'de Kanuni döneminde Türk Gölü haline gelmişti. Fatih'ten sonra hangi padişah halka din ve mezhep ayrıcalığı gözetilmeyeceği garantisini vermiştir? Fatih Sultan Mehmet vermiş önce, daha sonra Fatih'ten sonra bir padişah da halka din ve mezhep ayrıcalığı gözetilmeyeceğinin garantisini vermiştir. Ne demişti? Ben tebaamdan Müslümanları camide, Hristiyanları kilisede ve Musevileri de Havra'da görmek isterim demişti. Kimdi bu padişah? İkinci Mahmut'tu arkadaşlar. Fatih'ten sonra ikinci Mahmut da halka din ve mezhep e, özgürlüğü tanımıştır. Önceleri nişancıya bağlı olan on yedinci yüzyıldan sonra dış işlerinden sorumlu hale gelen divan üyesi hangisidir? Önceleri nişancıya bağlıymış. on yedinci yüzyıldan itibaren de dış işlerinden sorumlu hale gelen divan üyesi hangisiydi? Vezir, defterdar, kazasker, reisül küttab, yeniçeri ağası. Nedir arkadaşlar dış işlerinden sorumlu olan divan üyesi? Reisül Küttab'tır. on ikinci soru. Aşağıdakilerden hangisi Duyunu Umumiye İdaresi'nde yer alan ülkelerden değildir? Kazık bir soru bence. Duyunu Umumiye İdaresi neydi arkadaşlar? İkinci Abdülhamit zamanında Muharrem Kararnamesi ile iflas açıklanmıştı ve Duyunu Umumiye İdaresi, Borçlar Genel İdaresi kurulmuştu. Fransa, Rusya, İngiltere, Almanya ve Osmanlı Duyunu Umumiye İdaresi'nde yer almayan ülke nedir? Kimdir? Hangisidir? Cevabımız Rusya arkadaşlar. Zor bir soru. Duyunu Umumiye İdaresi'nde Rusya yer almamıştır. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nda farklı bir blokta yer almıştır? Farklı bir blok derken İtilaf devletleri vardı, İttifak devletleri vardı. Hangisi farklı bir grupta yer almıştır? Bulgaristan, A B D, Yunanistan, Sırbistan ve Japonya. Hangisi arkadaşlar?
Bulgaristan değil mi? Bulgaristan ittifak devletleri içerisinde yer, grubunda yer almıştı. A B D, Yunanistan, Sırbistan, Japonya ise İtilaf devletleri bloğundaydı. on dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi Türkler tarafından kurulan yararlı cemiyetlerdendir? Yararlı cemiyetler vardı milli mücadele döneminde, zararlı cemiyetler vardı. Hangisi Türkler tarafından kurulan yararlı cemiyetlerdendir? Kilikyalılar Cemiyeti, İngiliz Muhipleri Cemiyeti, Osmanlı Nigehban Cemiyeti, İslam Teali ve Kürt Teali Cemiyeti. Hangisi arkadaşlar Türkler tarafından kurulmuş ve yararlı bir cemiyettir? Nedir cevabımız? Kilikyalılar olacak. Kilikyalılar Cemiyeti yararlı cemiyetlerden, cemiyetlerdendir. İngiliz Muhipleri neydi? İngiliz Sevenleri Cemiyeti. Osmanlı Nigehban Cemiyeti de arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde e, emekli subaylar tarafından kurulan bir cemiyetti. Cevabımız Kilikyalılar Cemiyeti. Hızlıca devam edelim vakit kaybetmeden. Ankara'nın milli mücadelenin merkezi olarak seçilmesinde hangisi etkili değildir? Milli mücadelenin neresi, e, merkezi neresi? Ankara olmuştu. Ankara'nın seçilmesinde hangisi etkili değildir? Güvenli bir konumda olması doğru mudur? Doğrudur arkadaşlar. Ankara güvenli bir konumdadır. Anadolu'daki diğer şehirlere baktığımızda iletişim ve ulaşım yönünden uygundur. Batı cephesine yakın değil mi? Direniş cemiyetlerinin Ankara'da kurulması Batı cephesine yakın, bu önemli bir faktör zaten. Anadolu'ya hakim bir konumda olması da yine önemli faktörlerden birisidir ama direniş cemiyetlerinin Ankara'da kurulması olamaz. Çünkü Anadolu'nun birçok yerinde direniş cemiyetleri kurulmuştu zaten. Aşağıdakilerden hangisi yeni Türk Devleti'ni uğraştıran sorunlardan birisi değildir? Yeni Türk Devleti'ni uğraştıran sorunlardan birisi değildir. Suriye sınırı, Musul, kapitülasyonlar, boğazlar, dış borçlar. Hangisi arkadaşlar? Bunu şöyle düşünelim. Soru biraz e, eksik olmuş. Lozan'dan sonra Türk Devleti'ni uğraştıran sorunlardan biri değildir. Suriye sınırı ne vardı burada? Hatay uğraştık. bin dokuz yüz otuz dokuzda Hatay'ı e, ancak anayurda katabildik. Musul bin dokuz yüz yirmi altıda Ankara Antlaşması'yla kaybettik. Bu da uğraştığımız sorunlardan biriydi. Boğazlar bin dokuz yüz otuz altı Montreux Boğazlar Sözleşmesi, yine bir şeyler oldu orada. Dış borçlarda özellikle Fransa'yla e, bu konuda bazı sorunlar yaşadık ama Lozan'da kapitülasyonları kaldırdık ve bir daha gündeme gelmemişti kapitülasyonlar. on yedinci soruyla devam ediyoruz. Türkiye'de kadınlar ilk defa hangi genel seçimlerde oy kullanmıştır? Önemli bir soru arkadaşlar. Genel seçimlerden bahsediyoruz. Biz şimdi belediye seçimleri deseydik bin dokuz yüz otuz olacaktı. Ama dikkat edelim, ilk defa genel seçimlerden bahsediyoruz. Genel seçimlerde yani milletvekili seçimleri arkadaşlar.
bin dokuz yüz otuz iki, otuz üç, otuz, otuz beş ve otuz altı ilk defa kadınlar hangi genel seçimlerde oy kullanıyor? otuz dört yılında, bin dokuz yüz otuz dört yılında kadınlara seçme ve se-, milletvekili seçme ve seçilme hakkı verilmişti. bin dokuz yüz otuz beş yılındaki genel seçimlerde de oy kullanmışlardı. Sonra ne oldu arkadaşlar bu seçimlerden sonra? Tam on yedi kadın, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girmişti milletvekili olarak. Bir de otuz beş yılında on yedi kadın giriyor. otuz altı yılında da bir yıl sonra da ara seçimlerde bir kadın daha giriyor. Toplamda on sekiz kadın, e, milletvekili olmuştur o dönem için. Yukarıdaki gelişmelerin kronolojik sıralaması hangisinde doğru verilmiştir? Kronolojik sıralama hangisinde doğru verilmiştir? Az önce cevabı bulamadım. Bakalım şimdi inşallah bulabilirim. Şurası çünkü bayağı bir yazarken de zor oluyor, karışık oluyor. Neyse, önemli olan zaten verdiğimiz tarihler. Montreux Boğazlar Sözleşmesi tarih olarak gidelim. Siz söyleyin ben yazarken. bin dokuz yüz otuz altı değil mi? Az önce de söyledim. Soyadı Kanunu ne zamandı? bin dokuz yüz otuz dört yılında. Atatürk ilkeleri ne zaman anayasaya girmişti? bin dokuz yüz otuz yedi yılında. Milletler Cemiyeti'ne ne zaman üye olduk biz? bin dokuz yüz otuz iki yılında. Bakalım bu sefer bulabileceğim mi? Önce ne var? dört var. iki, dört, iki, bir, üç değil mi? dört, iki, bir, üç. Yine mi yok ya? dört, iki, bir, üç. Vallahi yine yok. Yine yanlış yazmışım. dört, iki, iki, bir ve üç. dört, iki, bir ve üç. Vallahi yok. Neyse. Demek ki biraz daha dikkat etmem gerekiyor onları yazarken. Serbest Cumhuriyet Fırkası hangi Atatürk ilkesini programına almamıştır? Serbest Cumhuriyet Fırkası ne zaman kurulmuştu? bin dokuz yüz otuz yılında Atatürk'ün desteğiyle Ali Fethi Okyar tarafından kurulmuştu. İkinci muhalefet partisiydi değil mi? Hangisini, hangi Atatürk ilkesini parti programına almamıştır? Milliyetçilik, halkçılık, devletçilik, laiklik ve cumhuriyetçilik. Hangisi arkadaşlar? Cevabımız devletçilik olacak. Çünkü devletçiliği benimsemişti. Cumhuriyet Halk Fırkası zaten devletçi bir ekonomik modeli benimsiyordu. Serbest Cumhuriyet Fırkası da ekonomide liberalizmi benimsemiştir. Liberalizmi benimsemiştir. Cevabımız C şıkkı devletçilik olacak. Geldik yirminci soruya. Hayat sahası politikası aşağıdaki ülkelerden hangisi ile ilişkilendirilebilir? Ne zaman? İkinci Dünya Savaşı dönemleri. Hayat sahası politikası neydi arkadaşlar? Hayat sahası politikası Almanca konuşan nüfusun Alman topraklarına katılması. Yani bütün Almanca konuşan e, nüfusu bir arada toplamak. Bizim Turancılığa benziyor biraz. Nedir cevabımız? Zaten Almanya dedik. Almanca B şıkkı. Ve geldik son soruya. Aşağıdakilerden hangisi Demokrat Parti dönemi gelişmelerinden değildir? Ne zaman Demokrat Parti dönemi? bin dokuz yüz elli ile bin dokuz yüz altmış arası. Bakalım NATO'ya üyelik ne zaman üye olduk? bin dokuz yüz elli iki yılında Demokrat Parti döneminde üye olduk. Yine Kore'ye asker gönderdik bin dokuz yüz elli iki yılında. Bu da Demokrat Parti dönemi. Atatürk'ü Koruma Kanunu ne zaman çıkarıldı? Atatürk'ü Koruma Kanunu da yine Demokrat Parti döneminde çıkarıldı. ODTÜ'nün kurulması arkadaşlar bin dokuz yüz elli yedi idi. Yanlış olmasın, elli yedi diye hatırlıyorum. ODTÜ de yine Demokrat Parti döneminde kuruldu. Ama Millet Partisi ne zaman kuruldu arkadaşlar? Millet Partisi bin dokuz yüz kırk sekiz yılında kuruldu. Kim tarafından kuruldu? Maraşal Fevzi Çakmak tarafından kurulmuştu. Dolayısıyla Demokrat Parti'den daha önce C H P döneminde kurulmuş. Cevabımız E şıkkı. yirmi bir soruluk A Y T denemesinin sonuna geldik. İnanıyorum ki fulllediniz arkadaşlar. Yorumlara yazmanızı bekliyorum. Bakalım kimler fullledi, kimler kaçta kaç yaptı. Bir sonraki denemede veya genel tekrar videosunda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.